Var. Niye bağır?
Ee, siz geldiniz geldiniz, hoş geldiniz de niye eksik geldiniz?
Eksik mi?
Evet.
Kim eksik?
Çiftliğimin en güzel, çiftliğimin en özel, çiftliğimin en asil hayvanı at yok at.
At neymiş? Bildiğimiz at işte.
Aynen öyle.
Ee tamam tamam. Çocuklar atı da birlikte çağıralım mı?
Evet. Evet.
O zaman Ali Baba.
Bana bir çiftliği var. Çiftliğinde atları var. At kaydı gördün mü?
Selam Ali Baba!
Selam.
Nasılsın Ali Baba?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
İyi bakayım herkes. Ben de size kahvaltı hazırlayayım o zaman.
Kahvaltı mı?
Tamam Ali Baba. Kahvaltı. Ben kahvaltıya bayılırım ya.
Bayılırım. Kahvaltıya bayılırım.
Ulan, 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 ulan.
Bayılıyorum.
At. At.
Selam gençler. Nasılsınız bakalım?
Selam at kardeş.
Hey, iyi, sağ ol kardeş, sağ ol.
Lütfen ismimi doğru söyle. Bana fırtına diyelim. <laughs> Evet.
Sana fırtına mı diyelim? Ya sen bildiğimiz atsın yani beygir.
Nereye girme? Ben yakışıklı, asil, kahraman bir fırtınayım.
Ha? Hmm.
<laughs>
El bulduğun yerde ya ne var? Aynısını ben de yaparım. İzleyin şimdi, beni izleyin.
Yap bakalım hadi.
Belki de yapmamalıyım.
Ay dur kız, ben de yapacağım dur.
Hadi yap bakalım yap.
Hop.
Hadi.
İyi misin tavuk kardeş?
Çok komiksin Ramza.
Ah ah. Saraylara layık bir atım ama. Gel gör ki kader beni bu çiftliğe gönderdi. Ben neyleyim?
Ay ne diyor ya bu?
Anladıysan bir balya samanın kaybolsun.
Ne işim var benim eşekle tavuğun arasında?
At kardeş, at kardeş. On yıldır bu çiftlikteyim, senin kadar kendini beğenmiş birini görmedim.
Ay ya ben yıllardır şu çiftlikteyim. Bir sürü civciv yetiştirdim. Bak bunun gibi kendini beğenmiş görmedim.
Ay, ay, ay.
Ha!
Sizin gibi hayvanların beni kıskanması oldukça doğal arkadaşlar. Çünkü yetenekleriniz sınırlı.
Sınırlı mı?
Evet.
<laughs> Yetenek mi?
Evet.
At kardeş, sen tavuk kardeş gibi bir tane bile olsa yumurta verebilir misin? Ha?
Bak süt, süt verebilir misin?
Ha?
Veremezsin.
Bakın, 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 bakın. Arkadaşlar, bakın benim yeteneklerim farklı.
Ha.
Hem ben sanatçı bir aileden geliyorum. Benim filmim bile var.
Film mi?
Evet, mesela e, Siyah İncil.
O dizi ismi değil mi ya?
Evet, futbolcu filmi hatta.
Ne münasebet! Ne futbolcu filmi? Asil bir atın öyküsünü anlatıyordu.
Ha.
Başroldeki at benim teyzemin oğluydu.
Ha.
Ben de yardımcı at rolündeydim.
Ha.
Sonra Red Sinan Düldül var ya, dayımın oğlu olur.
Ha. Güldü.
Evet. Sonra babamın filmi Şampiyon!
Ne var canım bunda, ne var, ne var? E ben de Şirek'te oynadım.
Ay ne var bunda? Ben de Tavuklar Firarda filminde oynamıştım. Bak.
Ha?
Hı?
Ya, tamam. En arkadaki tavuktu. Rolüm küçüktü.
Aa.
Yani.
Ama ben büyük oynadım.
E şimdi tavuk kardeş.
Belki bir gün bana ödül bile verebilirler.
Aman! Aç tavuk kendini buğday ambarında sanırmış.
Ay ne demek istedi bu?
Canım yok at kardeş yok yok at, at kardeş.
Bana ne?
Ay kötü bir şey mi söyledi şimdi bana?
Yok demedi canım at kardeş.
Gel buraya.
Tamam.
Ay, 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 ay.
Evet.
Bakın, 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 bak, bir dakika, bir dakika. Şunu kabul edin, aranızda en yetenekli benim. Ay benim be! Bak, bak, şu işe bak ya.
Şu hareketlere bak canım.
Aranızda en yetenekli benim.
Neden?
Neden olacak? Sizin gibi güzel, sizin gibi şirin, sizin gibi yetenekli hayvan.
Allah. Allah.